Bugün istediğiniz gibi Among Us videosu çekeceğiz. Ne yapayım? Eşitlik beraberlikte kalmış. Ne yapalım işte. Bize bu sefer Brawl Stars olmasın. Spor Legacy'yi sonra çekerim. Online olacağız. Aşkın Adası'na katılalım. Sizin için saklambaç mı oynasak? Bu sefer klasik oynayalım. Katılalım. İnşallah dolmamıştır. Dolmamıştır inşallah. Dolmuş mu? Evet, katıldık. Bakın. Yeni şey demek seri. Allah. Neyim ben? Kıyamadı mı? Kıyamadı. Allah belanı versin. Sadece görev yapacağım. Ha? Kolay ki, çok az görev var zaten. Yapma şunu. İnşallah öldürmez beni. Abi. Yaptım bunu. Ha, hep böyle öldürüyor onu. İnşallah öldürmez. Aferin, iyi abi bu. Hayır, o görevi yapmam ya. En zorunu. Bana en zorunu vermişler. O kadar da zor değil ya. Sınav kadar zor değil. Sınavda hep böyle sorular sorular yaparım. İnşallah beni öldürmez. Şüpheli. Yine internet şey kapat. Öldürdü. Öldürdü mü? Bir an öldürdü sandım. Kim ışıklarla oluyor? Kim ışıklarla oluyor? Ya bu arabası imposter oldu belli. Işıklarla oluyor. Abi. Boş ver ya, ben gidiyorum. Ah, düzeltmişler. Şunu yapalım. Hep bana bu görevleri vermişler. Görev bitti mi? Öldü mü yoksa ne oldu? Heh. İki görev kaldı. Hayır hayır. Burada burada. Hayır, çık çık çık. Çık. Burada burada geçsin. Hayır hayır, kaç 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 kaç. Orada ne yapıyor? Bir tanesi imposter ama neyse.
Oğlum öldürdü mü oğlum beni? Niye bastı? İki kişi öldürmüş. Anlamadım ne yapıyor? Pembe bence şüpheli. Ne diyor abi ya? İngilizce bile konuşmuyorsunuz. Pink çok şüpheli. İlk İngilizcem iyi artık. Oğlum ben ya. O impostor olabilir mi? Aa vallahi impostormuş. Kazandık bunu da. Başarının kilidi açıldı. Arşiv at Rift. 703 bilgimiz var. Tamamdır. Çıkalım. Birazdan da saklambaç oynarız. Dur. Bir şey alacağım mı? Dur. Envanterden neler var? Satın alabilecek mağaza. Mağaza var, dur. Bunlar ne diyor? Çok pahalı. Arka ne olsun? Benim arkam bu. Neydi? Hangisiydi? Ejderhaydı. Evet. Burada hepsi de güzel. Şu çok güzel bence. Alayım bence. Süt keresi aldık. Satın aldık. Şu an hangisini kullanıyoruz? Bunu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bunu kullanacağım bu oyunluk. Göster. Arkadaş isteği atılabiliyor muymuş? <clears throat> Değil mi? Arkadaş isteği mi atılıyor? Bu kodla. İsterseniz bana atabilirsiniz. Bak şuradaki kodla. Evet. Oynayalım. Bu sefer de saklambaç oynayalım ya. Evet. Oyun modu. Saklambaç. Bunlar ne anlamadım. Beginler ne diyor? Anlamadım. İngilizce çevir. Şuna gir. En kötü rengi vermişler. Bu da şarkı da çok iyi. Ne diyor?
Merhaba arkadaşlar dedim. Başla diyor. Çok hızlıyız lan. Başla. Başla. Hadi başladık. İmpostor ben değilim kesin. Evet bu. 3 kere girebiliyoruz. Merhaba. Korktum bir. Adam herkes olur gibi diye korktum da. Işıklar kararmayacak mı burada? Işık kararma yok. Girerim valla. Girerim. Girerim valla. Girerim bacımam. Yaklaştı mı? Nereden buluyorsun onları? Nereden buluyorsun ya? Işık kararma olsaydı keşke. Bulamazdı adam. Yaklaş. Saklaş saklaş. Burada az önceki iyiydi. 3 kişi kaldı daha bir tanesi gitti. Görmedi. Kör. Burada o son 3 kişi çok iyi saklanmış. Bir tanesi benim. Aha. Aga ben ve bir tane kişi kaldı. Böylece öleceğiz. Hem de sonu çok acayip olacak.
Gelme. Hayır. Nasıl görüyor ya? Hile yapıyor. Hileci ya. Hileci. Hileci. Klasik diyelim. Odayı kendimiz mi kursak? Dur. Kişi 15. Harita normal. Impostor 2. Max 15. 14 yapalım. Açıklığına. Bir 11 Türkçe yok ya. Arapça bile var da. Serbest. Onları başlayalım. Haritamızı oluşturduk. Bir kişi gelsin bari. Impostor kim? Ne? Bir kişi gelsin bari. Üf ya. Niye hiç kimse gelmiyor? Çıkayım ben. Onu istiyorsun. Tamam ya. Başkasına katılalım. Impostor olmuyoruz başkasına katılınca. Katıldık hadi. Yeni şansı. Oha. İki kişi aynı anda mı basıyor ya? Bu muydu? Hayır. Sen yorgunsun falan diyor. Oğlum ne yorgun? Bir kişi dördünü aynı anda mı basıyor? Ha, ben daha çevirmedim. Katıldım vallahi ben. Katıldım. Ne? Harita bari değişik olsun ya.
Bu olsun diye. Hayır, sadece bu olmasın. Bu olsun var mı? Hayır ya, farklı haritaları sevmiyorlar bunlar. Fungal olsun. Bu olmasın diyen. 2 9. Yok şu olsun diye arşiv. En güzeli bence. Bu olsun diye. Yok. Kaç kişi var? Bunlar niye böyle kişiler? Gir lan şuraya. Heh, girdik. Beni impostor yap Allah rızası için. Gir. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Biri çıkıyor tam başlayacakken. Başladık. Impostor. Impostor mı? Yes! Impostor oldum. Impostor oldum da. Impostor oldum. Sonunda. Impostor oldum. Sabotaj yapacağım. Hiç kimse ölmedi, dur. Allah Allah. Tamamdır, evet. Impostor oldum sonunda. Ben katilim diyor da biziz aslında. Okey. Okey diyelim. Okey. Seni açacağız abi. Okey. Okey. Herkes onu kullandı valla. Ama sonunda impostor oldum. Vallahi impostor oldum. Evet, buna verdik ve bir tanesi gitti. Yes. Galata bir impostor değil. Var işte hocam. Ses edeceğim de şey de olsun. Lan, lan, lan. Sabotaj yapmayacağım dedim. Şey lan şöyle lan. Bir sabotaj mı yaptı oğlum ya? Kim kapatıyor? Ayarlar da çok zor valla. Adam öldürdü görmedim. Sonunda biri öldü.
Kimse bilmiyor. Hep böyle yapacağız. Elektrik aldı mı? Abi buna kafası yerinde değil. Hemen bir sürü kişi gitmiş. Adam elektrik odasını görmedi. Adam şu koridorda gördü navigasyona giderken, Allah Allah. Silent killer. Kim diyor? Skip. Bana hiç kimse oy vermedi. Ya 3 yıldır imposter olmamışım ama sonunda olmuşum be. Vallahi. Nasıl bir bilmem. Görev yapmaya gidiyorum burada. Görev yapmaya. Gerçekten görev. Ben de buraya geldim abi. Ne yapıyorsun? Oha, o ne? Böyle bir güncelleme mi geldi lan? Ben de birini öldüreceğim. Görmez ol dedim. Şu an hiç kimse görmüyordur. 2, 1, 0. Hop. 2 kişi öldürdük. 3 kişi. Böyle gider adamlar bak, böyle gider. Ne olmuş kırmızıya? Adam ölüyü söylüyor red diye. Lan kırmızı öldü, ne diyorsun ya? O red diyor da bunun kafası yok. Hangi red diyor? Kime vereyim oyu? Verdim skip diye geçtim. Niye ona verdin? Hayır, hayır ya, tek ben kalmam. Ben buraya gitmem abi. Şunu yapıyorum çünkü. Bekleyelim abi, bir dur. Sabotaj yaptım.
Niye kapattın? Sabotaj kullanacaktım. Kesinlikle ben öldürmedim. Black Impostor. Şapşal. Oğlum beyaz gerizekalı mı verecek? Ha ha ha. Benim öldürmem lazım hemen birini. Ha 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 ha. Korkun lan benden. Korkun. Öldüreceğim lan beni. 4, 3, 2. Gel gel. Gel abi. Biz temiz. Onu nasıl oynayacaksınız? Onu da kullanamazsınız. Ha? 5, 4, 3, 2. Nasıl ya? Nasıl korur? It is black. Başka da bir şey demiyorum. It is black. It's black. Sen enayi olma ha. It is black dedim ya. Sen nereden bileceksin? Ha ben de kullandım. Oynamam ben bu oyunu. O kadar kişi öldürdüm. Allah belanızı versin.
Allah şu meleği. Bu ne ya? Çok kötü güncelleme. Bayağı verdi burada. Çıktım. Ne kadar olmuş? 22 dakika olmuş. Hadi benden bay bay.